Merhaba arkadaşlar. Tam yeni nesil dediğimiz soru kalıbı arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Milli Mücadele döneminde öncüllü bir soru. Milli Mücadele döneminde 1 Kars, 2 Mudanya, 3 Moskova anlaşmaları imzalanmıştır. Bu anlaşmalardan hangileri yeni kurulan Türk ordusunun savunmadan saldırıya geçtiği savaşın siyasi sonuçları arasında yer almaz demiş arkadaşlar. İlk önce şunu bileceğiz. Türk ordusunun savunmadan saldırıya geçtiği savaş hangisi? Büyük Taarruz'dur arkadaşlar, tamam mı? Büyük Taarruz. O zaman yer almaz dediğine göre Büyük Taarruz'un sonuçları arasında yer almayacak arkadaşlar, tamam mı? 1. Kars Antlaşması hangi savaşın sonucu? Sakarya'nın. O zaman 1, 1'e ulaştık. Mudanya Büyük Taarruz'un sonucudur arkadaşlar. Moskova ise 1. İnönü'nün sonucudur. Milat diye kodluyorduk. Dolayısıyla yer almaz dediği için Büyük Taarruz'un sonucu olan Mudanya'yı almıyoruz. 1. ve 3. öncüller bizi doğru şıkka götürüyor. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Yeni nesil soru kalıbı lütfen unutmayın. Kaydedin ve sıklıkla tekrar edin arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.